Dikkat! Bu videoyu uygulayanlar 10 yaş gençleşebilirsiniz. Hem de nasıl? Kulaklarınızı oynatarak. Kulaklarımı nasıl oynatabildim? Tüm egzersizleri bu videoda paylaşacağım. Hadi birlikte kulaklarımı nasıl oynatıyorum bakalım. Öncelikle bu hareketten sorumlu olan kasların farkına varmanız gerekiyor. Başınızı eğip parmaklarınızla saç derinize masaj yapın. Uyuyan kasları uyandıralım. Düzenli olarak yüz yogası yapanlar kaslarının farkında olduğu için daha çabuk kulaklarını oynatabilirler. Ben size kulaklarınızı oynatabileceğiniz ek hareketleri söylerken bir taraftan da saç masajıma devam ediyorum. Ne yaptım? Parmaklarımla saç derime masaj yaptım. Şimdi de saçlarımı böyle avucumun içine alıp tutup tutup çekeceğim. Hafif hafif böyle çok da incitmeden saçlarımı önüme eğip böyle yumruklarla tutup yumruk yumruk tutup hafif çekiyorum. Saçlarımı yumruk yumruk tutup hafif hafif çekiyorum. Bu videoda göstermediğim ama yüz yoganıza ekleyeceğiniz, kulaklarınızı oynatmanızda faydalı olacak bazı hareketler. Tek kaşınızı kaldırıp indirmek. Bir seferde yalnızca bir gözü yuvarlamak. Burun deliklerinizi genişletmek. Göz bebeklerinizi küçültmek ve genişletmek. Bir hareketi yapmadan önce komşu kasları ısıtmak gerekir. Bir deney vermek gerekirse elinizi kaldırın. Parmaklarınızı yumruk haline getirin ve sıkın. Büyük olasılıkla komut vermek zorunda kalmadan ön kolunuzdaki kasların gerildiğini hissedeceksiniz. Burada yapmaya çalıştığımız aynı şey. Başka kasları esneterek kulaklarımızın kaslarını bulmaya çalışıyoruz. Yüzünüzdeki kasların kasıldığında veya genişlediğinde diğer komşu kasları etkilemesini bekleyin. Örnek 1. Gözlerinizi bir yandan diğer yana tarayın. Bunlar muhtemelen kulaklarınızın kasları üzerinde en güçlü ve en doğrudan etkiye sahip olabilir. Nasıl olduğunu görmek için başınızı veya boynunuzu çevirmeden iki yanınıza bakın. Yaptığınız gibi kulaklarınıza konsantre olun. Muhtemelen biraz deli gibi görüneceksiniz. Ama devam et ve sadece gözlerinle çıldır. Her yöne bakın, yuvarlayın ya da aklınıza gelen herhangi bir şey. Her hareketin kulaklarınızı nasıl öne çekebileceğini veya geri itebileceğini hissedin. Örnek 2. Kaş kaslarınızı yukarı ve aşağı hareket ettirin. Tek kaşını kaldırabiliyorsan yap. Değilse ikisini de yükseltin. Sonra gerçekten delirmişsin gibi kaşlarını çat. İkisi arasında geçiş yapın ve hızları değiştirin.
Odağınızı kulaklarınıza ve kaslarının nasıl tepki verdiğine odaklayın. Örnek 3. Gülümsemek. Joker gibi gülümseme. Hoş ve geniş. Yanaklarınızı yaptığınız gibi kaldırın. Daha önce olduğu gibi kulaklarınızın tepki olarak ne yaptığına odaklanın. Böylece oradaki kasları izole edebilirsiniz. Şimdiye kadar kulaklarınızın çevresindeki kasları hareket ettirmeniz için hiçbir nedeniniz olmadı. Onları esnettiğinizde pek bir şey olmuyor gibi görünse bile devam edin. Zorlukların üstesinden gelebilmeleri için, güçlenmeleri için onlara zaman verin. O yüzden pratik, pratik, pratik. Buraya kadar saç masajını ve belirttiğim örnekleri yaptığınızı düşünüyorum. Şimdi de elinizi yumruk yapıp kulak çevrenizde bu şekil masajlar yapın. Gördüğünüz gibi elimi yumruk yaptım. Kulak çevremden boynuma doğru bu şekil masajlar yapıyorum. Ve sonra tekrar parmaklarımla saçlarıma doğru yine masajlar yapıp tekrar yumruk yapıp kulak çevremi, kasları uyarıyorum. Sonra saçlarımı tutup yukarı çekiyorum. Bu şekil yüzüme bir lifting yapıyorum. Ve kulaklarımı hissederek, kulaklarımı düşünerek. Şimdi de elinizde olan herhangi bir yağ olabilir. Yüzünüze kullandığınız yoksa bile zeytinyağını hafif elinize biraz damlatın. Aşağıdan yukarıya doğru bu şekil kulağınıza masaj yapın. Hafif yağlı elim. Bunu Hindistan'da çok yapıyorlar. Hindistan'da böyle saç masajı, kulak masajı çok yaygın. Sokaklarda bile kulak masajı falan yapıyorlar. Kulaklarımızın üzerinde 200'den fazla akapunktur noktası vardır. Yüzdeki kaslarla da bağlantılıdır. O yüzden kulak masajı genel sağlık için faydalı olduğu gibi yüzü de daha genç ve diri gösterir. Kulak masajı kulak çınlamasına da iyi gelir. Kulağımın arkasındaki akapunktur noktasına da masaj yapıyorum ve ön yüzeyine, arka ve ön yüzeyine bu şekil masajlar yapıyorum. Uzun yaşam ve daha genç görünmenin sırrı kulak masajı. Bu kulağımızdaki masajı bitirdikten sonra böyle boynumuza kadar masaj yapıyoruz. Sonra diğer kulağıma geçiyorum. Aynı işlemi diğer kulak için de yapıyorum.
Kulak masajı yüz sinirini uyarır. Beyni temizler, berraklaştırır. Görme yeteneğinizi iyileştirir. Ve kulağınızı yukarı doğru çekin. Bu şekil. Yukarı doğru çekin, geriye doğru çekin, aşağıya doğru çekin ve hissederek yapın bunu. Bunu hissederek iki kulak içinde yapın. Geriye doğru, yukarıya doğru. Küçükken kulaklarınız çekildi mi bilmiyorum ama çekilmediyse şimdi bunu yapabilirsiniz. Sonra elinizle kapatın kulağınızı hafif bu şekil. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. Kulaklarınızı avuçlayıp bu şekil masaj yapın. Ben yorulmadım, devam etmek istiyorum diyorsanız ikinci tura devam edin. Ama başım ağrıdı, bugünlük bana bu kadar yeter diyorsanız bu ikinci tura devam etmeyin. Sonra parmağınızı kulağınızın bağlantı noktasına kadar koyup bu şekil masaj yapın. Hafif böyle oynatın kulağınızı. Gördüğünüz gibi. Tüm noktalara dokunmaya çalışın. Yapılan her pratiği bir dakikadan fazla yapmayın. Bu ovma işleminden sonra da kulağımızın kenarı ve arka tarafı için elinizi bu şekil yapabilirsiniz. Dairesel hareketlerle önden arkaya doğru bu şekil masaj yapabilirsiniz. Kulaklarımız kıkırdaktan oluşuyor. O yüzden hareket eden kulaklarımız değil, etrafındaki kaslardır. Şu an yaptığımız hareketler de etrafındaki kasları uyarmak, harekete geçirmek ve kulağınızı öne doğru bu şekil katlayın. Kulağı yumuşatıyoruz şu an. Sonra da yukarıdan aşağıya doğru katlayın. Amacımız kulağımızın etrafındaki kasları yumuşatmak, kulağımızı yumuşatmak. Zaten bu hareketlerden sonra kulak yumuşacık oluyor. İki kulak arasındaki farkı görebilirsiniz. Hatta gece kulağın üzerinde uyuyorsanız uyuduğunuz kulağınız daha yumuşak oluyor. Şimdi biraz daha rahatlatmak için böyle bir fırçanız varsa kulağınızın arkasına, önüne bu şekil hafif bir masaj yapıp dinlendirebilirsiniz. Makyaj fırçası yardımıyla kulağınızın etrafını ve kulağınızın rahatlaması için, lenf akışını hızlanması için bu hareketi yapabilirsiniz. O hareketten sonra diğer kulağımıza geçiyoruz. Aynı işlemleri bu kulağımız için de yapıyoruz. Bu kulağa geçmeden önce iki kulak arasındaki farkı görmek için bakabilirsiniz. Bu kulağı yapmadığımız için bu kulağımız biraz daha sert, diğeri daha yumuşak olacaktır.
Size belirttiğim gibi bir kulağınızın üzerinde uyuduğunuz zaman diğer kulağınızdan daha yumuşak olacaktır sabah uyandığınızda. Bu hareketleri düzenli yaptığınızda kulaklarınızı rahatça hareket ettirebileceksiniz. Kulakların kendileri hareket ettirilmez. Çünkü kulak kepçesi kendi isteğimize göre bükülemeyen hareketsiz kıkırdaktır. Kulaklarımızı ovduk. Şimdi parmağımı içine koyarak diğer kulağa yaptığım gibi parmağımı içine koyarak yapıyorum. Ve ellerimi V şeklinde yapıp önden arkaya doğru yuvarlak bir şekilde masaj yapıyorum. Peki kulakları hareket ettiremeyeceksek nasıl hareketini sağlayacağız? Kulakları kaldıracak ve indirecek olan kasları hareket ettirmek mümkün. Bizim de şu an yaptığımız bu işlem. Ve kulağımı gördüğünüz gibi öne, arkaya ve katlıyorum. Hatta böyle kulağı buruşturabilirsiniz, avuçlayabilirsiniz. Maksat yumuşasın. Gördüğünüz gibi. Ve tekrar fırçamı alıyorum. Kulağımın etrafından bu şekil masaj yapıyorum. Rahatlatıyorum. Çok ovuşturduk. Kulak kızarıyor. Kızarmasında sıkıntı yok. Ama çok fazla yapmayın. Çok zorlamayın. Yaptığınız hareketler bir dakikayı geçmesin. Bu şekil lenf akışını da sağladık. Şimdi kulaklarımızı oynatmayı deneyelim. Ellerimizi kulaklarımızın yanına koyup direkt kulaklara odaklanın ve gülümseyin. Gülümseyin, kulaklarınızı oynatmaya çalışın. Bakın benim kulağım oynuyor. Ellerimizi arkaya götürün, kulağınızın arkasına. Kulaklarımızı hareket ettirecek kasların farkına varmasını sağlayın. Sonra yukarısını tutun, dişlerinizi sıkın. Kulakları hareket ettirecek en önemli şeylerden biri gülümsemek ve dişleri sıkmak. Dişlerinizi sıkın, odaklanın kulaklarınıza. Hatta gıdı eritmek için kullanılan hareket var, gıdı eritmek için. Böyle yapıyorsunuz ya ağzınızla. O hareketi yaparak da ya da dişlerinizi sıkarak, gülümseyerek. Bakın kulağım oynuyor. Kulaklarınızı hareket ettirmeye başlamadan önce sizlere kafatası masajı, gözlerinizi sağa, sola, yukarı, yuvarlak göz hareketleri, bu tarz hareketler yaptırdım. Çünkü kulakların etrafındaki kaslar bir tarafta kafatasındaki kafa derisinin dokularına, diğer tarafta ise kulaklara tutturulmuştur. Eğer gerçekten bu kasları germeye çalışırsanız kulaklar hareket etmeye başlar. Onları geliştirmek oldukça mümkündür. Çünkü yüz ifadelerimizden sorumlu olan aynı sinir uçlarına maruz kalırlar.
Becerileri öğrenmek ve kasları geliştirmek zaman ve sabır ister. Bu hareketleri sık sık tekrar ederseniz kulaklarınızı oynatmanız mümkün. Sabırla tekrar etmenizi öneriyorum. Bu hareketler çok faydalı. Sizi gençleştirir, saçlarınızı güzelleştirir, yüzünüze doğal lifting sağlar ve sayısız birçok faydası var. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, güzel kalın.